Kerimiz, Yapı Malzemeleri, İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi sunar.
Bugün burada Gebze Ticaret Odası olarak insani sorumluluğumuzun bir tezahürüne şahit olmak üzere buradayız. Bu vesileyle Sayın Valimizin himayesinde Gebze Ticaret Odası tarafından hazırlanan iki adet tırımızın Gebze Kızılay'ımızın lojistik desteğiyle inşallah Gazze'deki kardeşlerimize ulaştırmak üzere buradayız. Gazze'de yaşanan aslında bölgesel bir sorun değil, dünya insanlık tarihinin vicdani bir sorunudur. Ve burada maalesef o bölgede orta çağda kalan kalma taktiklerle ve de felsefeyle bir toplum, sivil bir toplum maalesef bir muhasara altına alınmış ve insanlıktan uzak muameleye maruz bırakılmıştır. İşte Gebze Ticaret Odası olarak da bizler de sadece ticari ilişkiler anlamında değil, insani anlamda da yapmamız gerekenin en iyisini yapma gayreti içerisindeyiz. Çünkü dünya ne kadar zenginleşirse zenginleşsin, eğer insani değerleri taşımıyorsa bu zulümden başka bir noktaya taşınmıyor.
Şimdi tabii Bestami Yazgan'ın güzel bir sözü var, diyor ki konuşmak bize mahsus olsa da bir güzel söz, ya hayır de ya da sus, dili incitme gönül. Evet, azın ne kadar çok olduğunu Mevlana'nın ifadesiyle yok olandan sor diye, diye demişler. Burada baktığınız zaman yaklaşık üç buçuk yıldır Gazze'de bir zulüm var. Katil İsrail'in Gazze'de yapmış olduğu zulüm maalesef oraya temel gıda maddelerinin girişine bile dönem dönem izin verilmiyor ve neticesinde oradaki insanlığın perişan halini hep beraber görüyoruz. Bizler bu kardeşlerimize bir nebze olsun destek olabilme adına Sayın Valimizin de e, buradaki öncülüğünde Ticaret Odası Başkanımıza bu talebimizi ilettiğimizde sağ olsunlar bizi her daim olduğu gibi burada da yalnız bırakmadılar. Bu organizasyona destek veren siz değerli gönüldaşlara yürekten teşekkür ediyorum. Belki buradaki miktar az gibi görünebilir ama Gazze için çok şey ifade edebiliyor. İnşallah bu hayra destek veren herkese, herkese gönülden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Bugün burada insanlığın tarihine baktığımız zaman merhamet toplumunun bireylerinin temsilcileri ne yapmış onu görüyoruz veya zalimin zulmünün nasıl çalıştığının örneklerini tarih boyunca gördük ve görmeye devam ediyoruz. Zalim tarih boyunca hiç değişmedi. Zulümlerle, yok etmekle, öldürmekle hep var oldu. Bugün de Gazze'de öldürüyor Siyonist İsrail. Bizim de tarih boyunca hep merhamet toplumu olarak Mazlumların, mağdurların yanında olduk ve olmaya devam edeceğiz. Biliyoruz ki Gazze Netanyahu'nun hayalidir. Çünkü inancının gereği arz-ı mevdut topraklarına ulaşmak için onun iman şartlarından biridir. Arz-ı mevdut topraklarına ulaşmak bunun için de onun hayalidir Gazze. Ama küresel emperyalist sistemin de hedefidir. Dolayısıyla birinin hayali olan o topraklar birinin de küresel emperyalist sistemin de hedefidir.
Öncelikle böyle hayırlı bir iş için sabahın erken saatlerinde güne başlamaktan mutluluk duyduğumu ifade ediyorum. Bu işe katkı sunan başta ticaret odamız, Kızılay'ımız, hayırsever iş adamlarımızın Rabbim birini bin etsin inşallah. Biz de onlara dua ediyoruz. Allah hayırlı eylesin. Hayırlı bir işin içerisinde olmaktan da mutluyuz. Biz de Darıca'da, Darıca Kızılay'ımızla birlikte şu an aynı benzer bir çalışmanın içerisindeyiz. Safımız belli olsun demiş ya karınca. Biz de onun misali safımızı belli etmek için her daim olduğu gibi mazlumun yanında durmaya devam edeceğiz.
Yapılan yardımın miktarı, büyüklüğü, içeriği tabii ki oradaki insanlar için önemli ama bizim için de tarafın belli olması açısından çok önemli. Bugün yine Kocaeli halkı, Gebze halkı, iş adamlarımız, insanlarımız, Kızılay'ımız, Ticaret Odamız işbirliği yaparak mazlumun yanında olduğu, zalimin karşısında olduğunu tüm dünyaya göstermişlerdir. Bizler de bu hayırlı davranışta onların yanında bulunmak, onların bu hayırlı hizmetine bir destek olmak için yanlarında olmak istedik. Dünya maalesef büyük bir zulmü hiçbir hukuki, hiçbir gerekçesi, insani, hukuki, hiçbir şekilde açıklanamayacak, izah edilemeyecek bir zulmü maalesef seyrediyor. Çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor, insanlar ölüyor. Aslında insanlık ölüyor o coğrafyada. Ama eninde sonunda yine mazlum kazanacaktır. Zulüm her zaman kaybetmiştir. Kaybetmeye de mahkumdur ve yine de kaybedecektir. Bizlerin mazlumun yanında durması sadece bugün Gazze'de değil, dünyada başta gönül coğrafyamız olmak üzere tüm mazlum coğrafyalarda devlet olarak, millet olarak onların arkasındayız, destek olmaya çalışıyoruz. Bugün yapılan da onların Milyonlarca yapının birisi. Emeği geçen herkese, başta Ticaret Odası Başkanımıza, Yönetim Kurulu'na, Kızılay Başkanımıza, Yönetim Kurulu'na, destek veren insanlarımıza, vatandaşlarımıza, belediyelerimize, kamu kurum kuruluşlarımıza teşekkür ediyorum. Orada bu battaniyeye sarılıp ısınacak, buradaki malzemeyi kullanacak tüm Gazze'li kardeşlerimizin adına ben hepsine şükranlarımı sunuyorum. Allah hayırlarını kabul etsin. Oradaki zulmü de bir an önce sonlandırsın temennisiyle hepinize sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Buradayız Sayın Valim.
Geçir Allah'ım ve bizleri bu oyun kurucu olarak bizleri kullan Allah'ım. İlahi ya Rabbi, yardımları ulaştıracak olan kardeşlerimizi kazasız ve belasız Gazze'ye ulaşmalarını sağla Allah'ım.
Kerimiz, Yapı Malzemeleri, İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi sundu.